Selamünaleyküm arkadaşlar. Şu an eşim çoban salatası yapıyor. Bu akşam mutfağa girdi yardımcı olarak. Tabii kendine yapıyor çoban <laughs> salatasını. Yeşillik yemiyor. Konuşsana. <laughs> Ben de balık kızartıyorum arkadaşlar. Bu akşamki menümüzde balık var. Balık kızartıyoruz. Aşçıbaşı nasıl gidiyor? Salata iyi mi gidiyor? Yapıyor musun? He?
Yani
<laughs> Diyor. Diyor konuşsana. Hı diyor. Konuşmuyor arkadaşlar. Hı diyor. Hı hı olmuyor. İyi gidiyor, iyi gidiyor diyeceksin. Ay, salatası yağ sıçradı. Bizim salata ustası konuşmayınca öyle konuşuyor. Konuşsana. <laughs> Anlat, çoban salatanın tarifini anlat.
ya ben konuşmuyorum.
Konuş. <laughs> Arkadaşlar konuşmuyor. Ben konuşmayayım diyor. Şimdi çoban salatası nasıl yapılır? Anlatsana.
Bir domates, bir salata, bir soğan, zeytinyağı.
He, bir salata. He.
Elini kese kese yaparsın.
Elini kese kese.
Hı.
Aman elini kesme. Elini kesmeden yap. Şimdi çoban salatasının içine ne katıyorsun sen? Nasıl yap?
Aşkımı,
Aşkını katıyor.
sevgimi katıyor.
Sevgini katıyor. Başka? Onun harici malzeme de lazım yani. Çoban salatasını yapmak için yani. Neyle yapıyorsun? Ne katıyorsun? Çoban salatası nasıl yapılır?
Ne dur ya.
Tarifini versene. Belki bilmeyen vardır.
Bilmeyen varsa kocaları karıyı boşasın.
He? He?
Bilmeyen karı varsa kocaları karıyı boşasın.
Sen anlamıyorsun ki, sen yavaş konuşuyorsun.
Bilmeyen varsa diyor.
He.
Kocaları karıları boşasın diyor.
Niye boşayacak ki karılarını bilmeyen karılar varsa? Sen tarifini ver, kadınlar öğrensin, kocalar boşamasın.
Bir tane Neşe takipçim var. Neşe Tokat. Şimdi o videoyu izlerse dalga geçecek benimle.
Hı.
Enişten de sohbetine doyum olmuyor diyecek. Gramla alıyorsun da Hanife abla enişten ağzından lafları diyecek. Ay ay ay. Tencere düşüyor. Ben bu tencereyi alayım buradan da tavayı sallarken dökülmesin. Sen şimdi çoban salatanın tarifini vermiyor musun?
Yok yok.
He?
Yok.
Niye? Yok diyor. <laughs> Bir domates doğradın, bir biber doğradın, bir tane salata doğradın, soğan doğradın, limon kattın, tuz kattın, nar ekşisi koyacaksın, zeytinyağı koyacaksın,
Sirke sirke.
sirke mi koyacaksın?
Hı.
Çevirelim bakalım üstüne altı. Altı ne durumda? Niye yapıştı bunun üstüne? Kabak tatlımız nasıl oldu acaba? Adana kabak tatlımız var. Balığın üstüne. Güzel gider değil mi? Bu tenceredeki de zeytinyağlı pırasa. Bu da oğlum için. O balık yemiyor. Ona zeytinyağlı pırasa yaptım. O hazır marketten alıp balıkları hazır yiyor. Bunlarda kılçık var diye yemiyor. Arkadaş bolca da soğanlı, havuçlu, turplu, turşu salatası, yeşillik. Eşim kendine çoban salatası yapıyor. O çoban salatasını seviyor. Bunu pek şey yapmıyor. Severek yemiyor. Sen de severek yemiyorsun değil mi?
Yok.
<laughs> Yok diyor. Konuşturmaya çalışıyorum adamı yiyor. <laughs> Allah'ım yarabbim. <laughs> Niye? Niye yok? Özenle de yavaşçacık yavaşçacık ince ince doğruyor. Ben çoktan yapmıştım o salatayı.
Özelliği ufak olması.
Ufak mı olacak? Zaten tamam ufak doğrarsın da yani çok böyle yavaş yavaş ince ince doğruyorsun.
Hı hı.
İncecik incecik doğruyorsun. Sen aradığında sen soğanla patatesi halin oradan geçmedin mi? Oradan almadın mı başta? Döner ince.
Yok, sanayideydim o şeyde.
Evet.
Ya o şey ama giderken o var ya müzik şeyde
Evet, onu almaya gittim.
tam onu açarsın sen aradın. Yani hiç gitme yani.
Soğana da şey bol limon sıkalım. Bol soğan balığın yanında güzel gider. Bir tabağın kenarına koydum ya şey limon.
Hı.
Onu sıkalım soğanın üstüne. Ayrıca roka falan koymama gerek var mı? Yok.
Yok.
İstiyor mu?
Dur ayarlayacağım onu.
Hı?
Ayarlayacağım.
Arkadaşlar bak balıklarımızı kızarttık. Balıklarımız hazır. Bize afiyet olsun. Size de iyi seyirler arkadaşlar. Diğer vloglarda görüşürüz. Hoşça kalın.